Merhabalar, 9.0.30 sürümüyle beraber Netsis'e giriş sırasında kullanılan Netsis versiyonuyla SSO versiyonunun uyumluluğunun kontrolü desteklenmiştir. Bu sayede kullanılan Netsis versiyonundan daha eski bir SSO kurulumu bulunuyorsa giriş sırasında uyarı verilerek işlem durdurulmaktadır. Bu tarz bir kontrolün eklenmesinin en büyük sebeplerinden biri geçtiğimiz versiyonlarda eklemiş olduğumuz bildirim servisi gibi son güncellemelerin sıklıkla yapıldığı servislerin SSO altında çalışması ve bu SSO servisinin güncellenmediği durumlarda sıklıkla sorunlar yaşanması sebebiyledir. O yüzden SSO versiyonuyla kullanılan set versiyonunun eşit bir şekilde gitmesi amaçlanmaktadır. Bu vesileyle SSO Merkezi Kimlik Yönetimi paneline de işlemler bölümünde hakkında kısmına geldiğimizde artık versiyon bilgisini aynı temel set versiyonunda olduğu gibi görebilmek mümkün hale gelmiştir. Yeni kurulumlarda bu şekilde Netsis sürümleri SSO üzerinden de bu şekilde takip edilebilecektir. Eğer kullandığınız versiyon SSO versiyonu Netsis versiyonuyla uyumlu değilse giriş sırasında kullanıcıya bir uyarı verilerek SSO versiyonunun güncellenmesi gerektiği söylenmektedir. Bu şekilde bu uyarıyla giriş işlemi durdurulmaktadır. Teşekkürler.